Kadir Şeker beş Şubat iki bin yirmide Selçuklu ilçesi Kosova mahallesindeki parkta duyduğu tartışma sesleri üzerine bir kadının şiddet gördüğünü düşünmüş, çifti ayırmaya çalışmıştı. Bu sırada Kadir Şeker'le Özgür D arasında çıkan tartışma sonrası bıçak darbesiyle yaralanan Duran hastanede hayatını kaybetmişti. Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan Şeker'e kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezası verilmiş, Şeker'in cezası haksız tahrik nedeniyle on beş yıla, iyi hal nedeniyle de on iki yıl altı aya düşürülmüştü. Yargıtay birinci Ceza Dairesi inceleme sonrası Şeker hakkında daha fazla indirim yapılması gerekçesiyle kararı bozmuştu. Kadir Şeker'in avukatı ve Konya Barosu Başkanı Mustafa Aladağ, Yargıtay'ın bozma ilamının üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne geldiğini belirtti. Kadir Şeker'in yeniden hakim karşısına çıkacağı tarih de netleşti.
UYAP'tan takip ettiğimiz kadarıyla safahatlara baktığımıza göre bir tenzil tutanağı var ancak içeriği yok. Bir duruşma günü var beş Temmuz iki bin yirmi iki saat on dört şeklinde. Dolayısıyla hepimizin çok beklediği, ümitle beklediği o sevinci şimdilik yaşayamadık.
Aladağ beş Temmuz'da Kadir Şeker'in tahliye olabileceğini söyledi.
Ama duruşma günü beklenenin çok altında kısa bir tarih. Artık, e, her tüm ümidimizi, beklentimizi duruşma günü olan beş Temmuz tarihine bırakmış olduk.